Nobel. Bu, bugün sizlerle birlikte hangi oyunu oyna, oyun, oynamak istediğimi seçen Çarkıfelek'i döndüreceğiz. Bu videoya like atmayı, kanala ab- abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, çeviriyoruz. Acaba ne çıkacak? İyi oyun çıksa da öyle. Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. Evet, şöyle geliyorum. Brawl Stars arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biraz bekleyin. Arkadaşlar, Brawl Stars'ı bilenler varsa update geldi. Brawl Pass falan geldi. Ben oynamadım. Benim hesabım silinmişti aslında. Evet, bakın Brawl Stars'ı yirmi ikiye kadar çıkacağız yani. Çok az kaldı yani kademe yirmi iki. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bununla oynayacağız ve Brawl Pass geçmek için puan kazanacağız. Oo, yanımızda Sandy var. Sandy'cim ne haber? İyilik senden ne haber? Arkadaşlar buradakileri de toplayalım. Çok yükümüz olsun. Sonra adam öldürelim birazcık. Adam. Covid on dokuz, Covid on dokuzu öldürelim. Adam bize bir salgın yapacak. Virüs salgını yapacak. Lan bunlar acayip oynuyor ya. Ama biz, bizim Sandy'ye bak lan sen. Lan Dynamike, Dyna Köşk, Dyna Köşk. Hayır lan öleceğim. Arkadaşlar bizim Sandy toparlar şimdi işi. Sandy biraz da sabun toparlar ya. Abi olur ya öyle şeyler. Evet, duyuyorsunuz işte. Evet arkadaşlar, bu bir tanışlık videosuydu. Videonu burada durduruyorum. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.